Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dijital Market Simülasyonu diye bir oyunumuz var. Haydi geçelim oyunumuza. Ee, oyun şu an erken erişimde, siz de deneyimleyebilirsiniz bu arada. Bu arada iyi seyirler. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Mikrofondan dolayı kötü gelirse sesim kusura bakmayın. Mikrofon sıkıntılı bir mikrofon. En kalitelisini alacağım ama işte maddi durumlardan dolayı bir şey yapamıyorum. O yüzden arkadaşlar girip çalışıp içerik, içerik çıkarmaktan zaten şeye geçemiyorum ama neyse, uzatmayalım konuyu. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Dijital Market Simülasyon demosuna hoş geldiniz. Merhaba, e, Dijital Market Simülasyonu demo versiyonu denediğiniz için teşekkür ederim. Bla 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 eklemeyi unutmayın. Anladım. Hop. Tamam. Haydi başlayalım. Başlayalım dedik de ne oluyor? Heh. Bilgisayarınızda e-market kullanarak e, raf ve bazı ürünleri sipariş edin. Markete gel. Ha. Evet, sepete ekle. Ne kadarımız var? altı yüz dolar. altmış oldu. beş yüz doksan. Şöyle biraz da paramız kalsın. Nasıl olmuş arkadaşlar? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız. Türkiye'de açtık. Bakalım. Leştirme şeysi alacağız. Günaydın. Çırpı bacak. Sana da günaydın. Evet, şimdi raf almamız lazım. altmış dolar. Araçlar. Türkiye Flo seksen dört. Çok güzel lan. Ucu ucuna getirdik ha. Helal olsun bize. Bunlardan üç yüz elli dolar kazanın. Tamam mıyız?
Yerleştir. Bayağı bir kasat aldık. Bu doları, daha doğrusu bu parayı mükemmel bir şekilde eriteceğiz. Neymiş? Gel bakayım. Oyun güzel. Ama alışılan oyun optiği daha hani alma biraz zor. Harici bir sıkıntı yok oyunda. Yerleştirebiliyoruz mu? Oo, çok güzel. Bunu yeni keşfettim. Harbi güzel olmuş. Peki gel abi bunu. Bunu başka bir simülasyon oyununda görmedim ya. Kasayla mesela yerleştir defa görüyorum. Güzel olmuş be. Efendim bir dakika, yeni açtık dükkanı. Doğru. Ho, ne oluyor? Hemen haldır holdur gelmeyin ya. Efendim hoş geldiniz. Evet, otuz beş daha yirmi beş. Buyurun. Bozuk otuz beş nokta otuz beş yirmi beş. Evet. otuz beş dedim, gönderdim, kabul etti. <laughs> Sırf denemek için yapmıştım. Dükkanımızda var. Biz Oy, parayı üç yüz yaptık. Kapat hocam. Hele bir tut. Oğlum da. Yara seviye dokuz olduk la.
doksan kartonun ve yüzde on varoluşsal utancında. La la le le le. O süpürge varmış. O süpürgeyi alıp derinin site bir birleştireceğim herhalde. Şaka yapıyorum tabii ki. Takılıyorum ya. Abi öyle şeyler yapmak ayıp yani. Aa, ayıp böyle şeyler. Sesimi algılamıyor arkadaşlar. O yüzden bağıra bağıra konuşuyorum. Ben şimdiden özür dilerim. Evet gel bakalım abicim. Bak oyun C D'si de satıyordu yani. Zor değil yani. O seviye on olmuş ya. Ne ara oldu ya. elli de üç yüz yetmiş beş dolar kazandım ben. Sıcak para diyorum. Tamam. Güle güle da dağınıklılık. Bak işte. Kaşmir yataksa aynen. <laughs> Çok güzel. Derinin arkasından bunları yapmak. Gel bakalım. Nereden? Tamam hocam sen şurada dur. Orada dur. Tamam. Evet gelelim abi buraya. Rafları yükselteceğim. Çöp torbası kutusu. Bakalım başka ne malzemeler var. Oo. Oh my god. Çok iyi. Ama şimdi PlayStation, PlayStation ona alamayız yani. Buradan parayı katlayacağız. Oradan oraya yerleştireceğiz. Hala müşteri geliyor.
Hocam bak bu olaydan bahsediyorum. Elime aldığım yapımcısı herhalde. Büyük ihtimal Türk yapımcısı. Geçenlere teşekkür. Açalım mı? Kırmızıyı açalım. Harakat. Allah bizimle alakalı bir şey. Işığı açınca pislikler görüldü bu arada. Efendim. Hadi güle güle. Ayağınıza sağlık. Evet, e-marketten beş alışveriş yapın. E-market. Tamam hocam yapalım. Daha yeni yaptım, onları kabul etmedi. Ayarladı. Oyun nasıl olmuş arkadaşlar? Bence güzel. Daha gelişebilir. Sahip bir Raflar komple doldu. Bırakalım. Başka ne yapabiliyor? Biliyoruz mu? Animasyon güzel ha. Yürüme, yürüme kısmı falan güzel olmuş. Bir sabah sporuna kalktık. Uyuduk. Uyandık. <laughs> Hoş babam hoş. Damına çıkabiliyoruz mu? Merdivene çıkabiliyoruz mu lan? <laughs> Yoruldum lan. Harbi yoruldum. Sabahın köründe istediğimi alınır la. Saat altı sabahın yedisi la. Yedisinde şey mi almaya gelir la? Tövbe estağfurullah. <laughs> Çok değişik ya. Tabii çöpümüze bir atalım. Şuradaki çöpe atacağız la. Ben onlar da kullanıyor musun? Hoş geldiniz. Evet. otuz bir. Afiyet olsun. Güle güle. Afiyet olsun. Güle güle bilmem. Bile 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 bile. Kapatalım dükkanı, ne oldu? Açtık. Peki açık mı kalacak dükkan? Evet. E-Market'ten tümüne bakıyoruz arkadaş. PlayStation var. PlayStation'lar var daha doğrusu. Samsung anakart mı? Falan var. Teknoloji mağazası yani. Oyunumuz. Evet, yatak işten önce.
Nerede uyuyacağız? Bütün satışlar bit. Satma zamanı. Daha da yeni özellikler gelebilir aslında bu oyuna. Tabii oyun çıktığında göreceğiz. Karıştırarak. Oo. Sandalyemiz. Oluyor lan içeride. Bunları açıp seviyorum. Uyuyorsun, uyanıyorsun. Tamam mıyız? Ne istiyorsun benden? Ya, günaydın. Sana gün aymadı zaten. Senin dördünde. Daha hava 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 aydınlan. Dükkanı nasıl aç- kapalı geldim ben buraya. Nasıl açık? Allah Allah. Hiç. Aldım. Evet arkadaşlar. Oyunumuz bu şekildeydi. Umarım keyif almışsınızdır videomdan. Yani biraz hızlı bir şekilde olduğunu farz ediyorum. Mini market simülasyonu diye oynayabilirsiniz. Dijital market simülasyonu, pardon. Mini market demişim. Dijital market simülasyonu. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer e, bunun devamını gelmek gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.